Boş kağıda atılan imzanın ne yazık ki bir geçerliliği var. Yani siz eğer bir boş kağıdın üstüne imza atıp bu belgeyi birine teslim ettiyseniz o kişi bunun üstünü istediği şekilde doldurabilir. Bunu bir sözleşmeye, hatta bir senede bile dönüştürebilir. Bunu insanlar tabii ki genelde karşı taraftan boş bir kağıt verip bunu imzala şeklinde almıyorlar. Şöyle bir tuzak kuruluyor. Özellikle bu kapıdan satışta vesairede, hatta ne yazık ki bazı kargo işlemlerinde sanki bir sözleşmenin devamıymış gibi boş bir kağıt üstüne sadece bir satır, iki satırlık bir ibare olan bir kağıt üstüne bir yazı yazılacak kadar boşluk bırakılarak size imzalatılıyor. O yüzden her zaman imza attığınız bölümle yazının bittiği yerin arasında boşluk olmamasına dikkat edin. Zaten hiçbir şekilde boş bir kağıda imza atmayın. Eğer üstü biraz dolu bir sözleşmenin devamı niteliğinde bir belge görüyorsanız da imza attığınız yerle o yazının bittiği yer arasında boşluk bırakmamaya mutlaka dikkat edin. Ve mutlaka imzanızın üstüne kendi el yazınızda adınızı, soyadınızı yazın. Arada başka bir imza, isim giremeyecek kadar boşluk olmadığından emin olun.